Cenk Erdem Power.
Günde iki saatten fazla hastayı açık tutmak zararlıdır.
Peki mesela fazla açık kalırsa hasta uçar mı?
Hayır, hasta ağzı açık kalırsa uçar.
Kolonya adam gibi. <laughs>
Plüps, plüps, Erdem.
Aa, bana Erdem diye E, bir şey kaydetmişsiniz.
Erdem.
Çok sevindim Cenk Bey.
Evet, elli saat Erdem demiyorum ama şöyle diyeceğim bak.
Erdem.
Sus.
<laughs> Hayır, o susu ben diyeyim, siz susun, olmaz mı?
Olmaz.
Ben de bugün e, plöpsü uygun gördüm kayıt etmek için. Nasıl?
Tam plöps bir gün gerçekten de iyi uygun görmüşsün.
<laughs> Teşekkür ederim. Sevgili dinleyiciler merhabalar. dokuz Nisan adlı son derece güzel bir günle karşınızdayız. Ne böyle hava çok sıcak ne acayip soğuk. Gerçi acayip soğuktu ben gelirken. Hala öyle midir acaba?
Yani önce konuşup sonra düşünme tekniğini güzel uyguluyorsun.
Teşekkür ederim ve bu teknikle ilgili bilgiler vermek istiyorum sevgili dinleyicilerimize.
Bugün bal tutan parmağını yalar adlı atasözümüzün bal tutan kısmını e, sorduk.
Bal tutan.
Fakat e, bal tutulmaz çünkü o vıcık vıcık bir şeydir ve tutmaya tutmaya çalışırsak e, böyle elimizden akar ve yapış yapıştır.
Bal tutulması. Yani tabii orada oradaki tutmak sizin e, tabir ettiğiniz gibi sevgili bisikletin gidonunu tutmak gibi bir şey değil Cenk Bey. Elimizi değdirmek anlamında.
Hayır canım, yani mesela sofradayız. Annemiz dedi ki e, şu balı bir dakika tutar mısın oğlum dedi. E, siz de tutuyorsunuz gibilerinden.
<laughs> Evet, yani annemiz de iğrenç böyle üç parmağın arasına bir miktar bal alıp bizim parmaklarımıza akıtıyor değil mi onu?
Olacak iş değil. Sonra ne biçim nesiller yetişiyor.
Ben, ben mesela annem bana öyle bir şey verse, öyle bir bal verse tut diye ben direkt parmağımı yalarım. Aa, atasözü doğru çıktı Cenk Bey.
<laughs> Evet, canlandırma yaptınız bir tür.
<laughs> Hayır, uydur, uydurmasyon, <laughs> uydurmasyon kanıtlama yaptım.
Bazı televizyonlarda olduğu gibi.
Evet sevgili dinleyiciler, bakalım bal tutan parmağını yalar atasözümüzün bal tutan kısmından sonrasını nasıl tamamlayacaksınız? Çok heyecanlı bir biçimde bekliyoruz zannediyorum.
Bal tutan ayı arının kayınçosudur. Bal tutan topu da tutarmış. Bal tutan derviş Cenk'e ermiş. Bunu duyan Erdem ne vuruyorsun be demiş. Cenk süpersin. Bu sondaki Cenk süpersin sayesinde kocaman içi aldı. Yoksa gerisi hiçbir şeye benzemiyor o derece.
Facebook'te şimdiye kadar çok e, kayda değer bir şey yok Cenk Bey. Bir tek şöyle bir şey var ama bu arkadaşımız da son yazdığı kelimeyle olayı mahvetmiş. Bakın şöyleydi aslı. E, bal tutan baldan, dal tutan daldan. Yani burada bitmeliydi ama sonuna yeğdir diye bir şey koymuş.
Olmadı.
Yeğdir.
Olmamış.
Olmasaymış e, koca bir içi alacaktı Umut Bey. Kaçırdınız yine. Hadi bakalım yine iyisiniz.
Bal tutan baldan tatlıdır şeklinde e, bolca sayıda şey var. Bu niye böyle, moda mı bu?
E, yani bilmiyorum, demek ki öyle herkesin aklına aynı şey geliyor.
Cenk Erdem Power.
Bu e, Penguen Kral.
Kimler seslendiriyor Cenk Bey?
E, görseniz tanıyıcı Tim Allen var.
Ünlü isimler var mı?
Tanırsınız mı?
E, görsem nasıl tanıyacağım? Hepsi penguen değil mi zaten?
Canım. <laughs> Adam seslendiren adamı sormuyor musun?
<laughs> Evet.
E tamam işte Tim Allen.
E nereden göreceğim, seslendiren gözüküyor mu filmde?
Gözüküyor tabii. Üşümsel, üşümsel, üşümsel. Ne oluyorumsan, ne oluyorumsan.
Koşumsaldan dolayı üşümseldir.
Meğersem e, üstümü açımsal.
Meyemsel. <laughs> Evet, gerçekten çok entel bir insansınız. Ee, uyurken mi üstünüzü açımsal yoksa uyumayamsal mı açımsal?
Uyurken aniden üstümü birileri açımsal.
Allah Allah, astrale çıkımsal. Evet sevgili dinleyiciler, ünlü entel, daha doğrusu entel kimliğine yeniden bürünmeye çalışan sevgili eski frankofonumuz Cenk Bey ile birlikteyiz. Film adamımız, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Müsaadenizle bugünkü kelimemi sunmak istiyorum size.
Sunun bakayım.
Porsuk.
Ne?
Porsuk.
Porsuk. Hayır.
Niye beğenmediniz?
Beğenmedim.
Bir cins hayvan.
Evet, bir tür hayvan. Ona rastlayana kadar bir ölüydü. Sıcak Kalpler.
Bu ne? Kompozisyon mu yazdınız Cenk Bey?
Hayır, film adı yazdım. Ee, kısa adıyla Sıcak Kalpler, uzun adıyla demin söylediğim adı.
Evet, yerli mi?
Ee, yabancı e, ve doksan sekiz dakika.
Orijinal ismini alabilir miyim? Ne diyorsunuz?
Az buz değil yani.
Yani insan hayatından giden doksan sekiz dakika çok değerli.
Yani mesela bir kelebek için bir ömür.
<laughs> Evet, yani neredeyse bir ömürden de fazla. Peki Cenk Bey, e, kim oynuyor? Kimler oynuyor?
Yani e, John Malkovich var. Bu filmdeki entelejansiya e, oranını yükseltmek için yapılmış herhalde.
Hiç sevmem.
Çünkü e, filmin pek de öyle bir elle tutulur tarafı yok.
E zaten John Malkovich'in çok öyle e, elle tutulur filmlerinin olduğunu düşünmüyorum Cenk Bey.
Being John Malkovich adında bir e, film vardı hatırlarsanız. Nasıl?
Evet, orada da bir ruh hastası bir şeydi.
E, başka Teresa Palmer var.
E, terasa mı?
Teresa Palmer, hadi yürü gidiyoruz. Bir tane eskiden Robert Palmer diye bir şarkıcı vardı. Onun bir şeysi mi bu acaba?
Onun teras kısmı olabilir Cenk Bey.
E, Nicholas Hoult var. E, Rob Corddry var. Dave Franco var.
Bunların hiçbirini tanımıyoruz. Mevzu'a gelebilir miyiz?
R isimli bir erkek zombi. E, kurbanlarından birinin...
Yine mi zombi, Allah'ım ya? <laughs> Çıldıracağım.
Çıldırmışsınız zaten çoktan. Erkek bir zombi e, bu kurbanlarından birinin kız arkadaşıyla bir ilişkiye başlıyor, aşık oluyor. Ama şunu bilmiyorlar ki zombiler aşık olmaz arkadaşlar. Yani işin cılkını çıkartmayalım.
Ee, ama ama şimdi adamlar filmi çektikten sonra söylüyorsunuz. Adam yazmadan önce söylesenize bunu.
Ne bileyim böyle abuk subuk bir şey uyduracağını ben.
Ama yani iyi bir eleştirmen bunu yazma bilmelidir diye düşünüyorum. Evet, peki bir şeye benziyor mu? Yani tamam aşık oluyor falan da netçe ne oluyor? Film o doksan sekiz dakikamıza değiyor mu?
Yani bilmiyorum, belki sonra kızı da e, ısırıp zombi yapıyor olabilir.
E başta ısırsın zombi yapsın madem aşık oldu. Çünkü birisi
Ama insan olarak aşık olduysa ısıramaz.
e, insan olarak ha demek zombiler o yüzden aşık olmuyor.
Bak sen de zombilerin bakış açısını anlamaya başladın.
<laughs> Zombik.
Cenk Erdem Power.
Muharebe ne demektir? B. Bir tür tatlı.
Bir tür tatlı muharebe. Aa, evet bu olabilir. Yani buna çok yakınlaştım.
Evet. Su muharebesi.
Yani ben şu an ikinci su muharebemi yiyorum.
Kim bir basımlık akbil ister?
Hmm. Sponsor aldınız galiba.
Evet, bugün biraz değişik bir yarışmaya başlıyoruz. Kim bir basımlık veya kim tek basımlık akbil ister adlı yarışmamıza hoş geldin Cenk'ciğim.
Bana sorarsanız kimse istemez.
<laughs> Olur mu? Çok ihtiyaç oluyor tramvayda orada burada.
Yani aylık falan olabilir ama tek basımlık yani.
E, tek basım ya, bir kere binecek adam bir daha binmeyecek. Gidecek evine, gidip akşam bu saatten sonra bir daha ne yapacak akbili?
E tamam, yarın bilmeyecek mi bir daha?
Ya sabah alır canım. <laughs> Gördün mü ne kadar işe yarayan bir programımız var.
Evet evet.
Evet sevgili dinleyiciler, Kim Tek Basımlık Akbil İster'e hoş geldiniz. Bu bir bilgi ve ilim irfan yuvası yarışması. Sevgili yarışmacımız Cenk de burada. Cenk'ciğim nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ee, oldukça heyecanlıyım ama bir yandan da mutluyum. Sizin karşınızda bir kültür abidesinin karşısında bu şekilde bir çelenk gibi duruyor olmak.
Estağfurullah, yok. Hayır hayır yap. Hayır hayır hayır. <laughs> Çelenk de gelmişsin, çok teşekkür ederim. Ee, hemen sorumuza geçelim mi, ne dersin? Heyecan.
Hemen geçelim heyecanım da geçmeden.
İstersen. <laughs>
Heyecanlıyken soru sormak mı iyiydi yoksa heyecanlı geçince mi?
Yok, heyecanın biraz yatışmasını beklememiz lazım.
Ha.
Sorumuz şöyle Cenk'ciğim, hazır mısın?
Hazırım.
Hangisi şiddetli kuru, kuru soğuk anlamına gelmektedir?
Şiddetli kuru soğuk. Bu e, bir Japon yönetmen vardır.
Evet.
Onun adına benziyor.
O Akira kuru soğuk, o senin dediğin.
Ha. Şiddetli kuru soğuk. Hmm. Kuru yani ıslak soğuk da var mıdır?
Evet, az evvelki hımlamanı bilgisayarımız yeni anladı. Ee, ıslak soğuk da vardır tabii, yani yağmurlu soğuk anlamına gelebilir.
Islak soğuk.
Ee, cevabın var mı yoksa huşevnilerimize geçelim mi?
Şimdi ilerimize geçelim. Yani e, bir fikrim var fakat söylemek istemiyorum.
Söyle söyle hadi.
Yok yok.
<laughs> Tamam peki.
Huşevni.
A. Ayaz.
A ayaz. Hava ayaz mı? Ayaz. Ellerin ceplerimde diye bir e, şiir vardı.
Cepleri. Evet. <laughs> Soru cevap şiiri vardı, evet. Ee, ne dersin, diğer huşevniğine geçeyim mi?
Hmm, geçelim evet.
Huşevni.
B. Acar.
Acar. E, para her kapıyı acar. Aklıma geliyor yakınlaşırsak eğer.
Ama yani akla atasözü yerine sorunun cevabı gelse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ama yani sorunun cevabının da belki e, bu şeyle alakası vardır e, diye düşün.
C. Akseptans.
Akseptans, bu daha bir terim gibi, e, bir meteorolojik terim gibi duruyor. Evet.
Son şıkkın D. Agah.
Agah. Bu da olabilir eski soğuklardan agah. Agah soğukları.
D agah demek istiyor.
Eskisi.
D agah.
<laughs> Niye? Niye agah diyorsun? Biraz mantıklı olur insan, hayret bir şey.
Değil mi?
Değil tabii.
Acceptance'tı tabii.
Ee, hayır, doğru cevap Ayaz olacak. Hem de A ilk. Yani diğer o şeyleri dinlemene bile gerek yoktu.
Aa, doğru, hava ayaz mı diyoruz aklında? Evet, orada.
Böylece bir basımlık e, Akbil'den de oldun.
Olsun canım, bir basımlık canımız var zaten.
Cenk Erdem Power.
Fransız öpücüğü alabilir miyim? Pardon, Fransız Fransız <laughs> tükürüğü.
<laughs> Yani <laughs> hakikaten ne ilginçsiniz, ne diyeyim.
Ama avec moi diyordunuz ya Cenk Bey. <laughs> Fransız tükürüğü müydü onun?
<laughs>
Cenk Erdem Power.
Bilinç, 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 bilinç.
Olimpik bilinç.
Yine.
Maalesef hem zamanlamanız yanlış hem abuk subuk bilinç bilinç diye etrafta bağırınıyorsunuz. Çekilin.
O halde e, mottomuzu söyleyelim. Birinci together. Yani hep birlikte birinci olalım.
Evet, iki bin yirminin şeyi bu mu mottosu?
Evet.
Bilinç together. Güzelmiş. Sevgili dinleyiciler merhabalar. Olimpik Bilinç'te yine bir olimpik branşı bizlere tanıtmak üzere stüdyomuzda sevgili Cenk Bey var. Olimpiyat insanı. Hoş geldiniz Cenk Bey.
Evet. Olimpik deha da diyebilirsiniz.
Ee, ilk olimpiyatlara kaç yaşınızda katılmışsınız?
Üç.
<laughs> Evet. Sonra da dört yılda bir bütün olimpiyatlara katıldınız. Yani yedi, on bir, on beş, on dokuz şeklinde devam etti.
Evet, evet. Tahmin edeceğiniz üzere bana olimpiyatların dahi çocuğu derler.
Ee, gel, yani siz söylemeseniz aklıma gelmezdi aslında.
İyi ki söylemişim de aklınıza geldi.
<laughs> Buyurun.
Bugün e, şimdi iki bin yirmide neler yapsak, böyle yeni bir şeyler de katsak, olimpiyatları sıkıcı halinden kurtarsak düşüncesiyle.
Hep aynı şeyler yani. Evet. Yani ülkemizin bir alameti farikası olmalı. Böyle her ülkede yapılan şeyler bizim ülkemizde de yapılırsa olimpiyatlar çok sıkıcı geçecek.
Evet. Aynen. E, en azından üç beş e, branşı değiştirmeli veya bazı branşları eksiltmeli, bazılarını çoğaltmalıyız ki e, bir havamız olsun yani.
Bir de mesela bence artık bronz madalya yerine branş madalya verilmeli Cenk Bey. Yani siz, bravo, siz bu branşa katıldınız. Alın size branş madalya.
Bence artık madalya verilmemeli yani, çok sıkıcı. Üç kişi diziliyor oraya, eğiliyorlar, hadi bakalım kafaya taktık. Yani onun yerine yüzük falan verilebilir.
Ne yapacağız? Sopa mı atalım?
Yani e, yine üç kişi dizilsin ama gelen kişi e, yüzüğünü takabilir. Hatta bu üç kişinin yüzükleri birbirlerine bağlanıp e, gelen devlet büyüğü kurdaleyle e, o makasla kesip hayırlı olsun e, madalyası verebilir.
Kördaleyle, evet. Olimpiyat nişanı diyorsunuz. <laughs>
Daha sonra da bu e, sporcularımız güzelce evlenebilirler. Biz nişanladık artık, gerisi gençlere kalmış gibilerinden arası.
Buyurun, en iyisi biz bugün hangi, yani Leris'in arasına girmeyelim de e, hangi branştan bahsedeceğimizi biraz şey yapın bize.
Şimdi diyoruz ki bu curling'i eklesek.
Curling.
Evet.
Evet, e, ekleyelim olur. Yani <laughs> bakın hemen kabul ettim.
<laughs> Zaten e, bu yapıcı tavrınız sayesinde bu programa katılmayı kabul ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani bu curling e, gerçekten de özellikle minik dimaları ekran başına çekecektir. Çünkü ellerinde süpürgelerle e, sevgili e, bız üzerinde kayan dostlarımız fırış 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 fırış.
Evet.
Yani çok güzel. <laughs>
Fakat o fırış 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 önde o süpürmeleri biraz eski moda olduğunu düşündük. O yüzden özel e, elektrikli süpürgeler koyacağız. Yani elli saat fırış fırış yerine e, sevgili ya da saç kurutma makinesi de olabilir. Buzu o şekilde eritip e, taşın gideceği yere o şekilde gitmesini sağlayacaklar.
Ama bu curling'de taşı gediğine koymak e, diye Türkçeleştirilebilir değil mi?
Evet, e, siz de taşı gediğine koyun mottosuyla curling'e başlıyoruz hayırlısıyla.
Evet, olimpiyatları Türkçeleştiriyoruz. Yeni curling ismi taşı gediğine koymak.
Cenk Erdem Dem Dem Power.
Golden
Aa, Golden Globe diyemiyorsunuz derken e, boğuluyorsunuz.
<laughs> altın çamur ödüyor, altın bataklık.
Cenk Erdem Power.
Şef onu yere hoş geldiniz.
Bu şefoniyer bir şeyi anımsatıyor bana ama neyi anımsatıyor anımsamıyorum.
Neyse, buyurun bir bardak çay için de havanızı bulun.
Ah, teşekkür ederim.
Evet e, sevgili dinleyiciler merhabalar. Şef onu yerin yine e, ünlü şefi sevgili <laughs> Cenk Bey e, burada alet ve edevat, mutfak gereçleri falan onları yerleştiriyor, düzenliyor.
Ay pardon, bir saniye. Evet.
Sanırım çok mu- muhteşem bir yemek yapacaksınız.
Evet. Şuraya tarifimizi de bakalım. Hı.
Evet, ben de şuraya biraz tuz serpeyim.
O, <laughs> niye şeyler hayalet gelmesin diye mi <laughs> yere tuz serpiyorsunuz?
<laughs> Evet e, Cenk Bey, bugün ne yiyoruz ya da bir şey yiyor muyuz en azından?
Bugün e, bizlere kulaktan dolma yapacağım.
<laughs> Yani e, kulaktan dolma dediğiniz e, bir tarifi olmayan, sağdan soldan aparma bir tarif mi?
Evet, şimdi e, bu şeyimizi alalım şuradan. Bunlar biberlik dolmalarımız.
Evet.
Bunların içine bir şey dolduracağız ama ne dolduracağız?
Kulak.
Şimdi kulak değil, ona başka bir şey koyuyorduk.
Kulak eti değil mi? Dana kulağı.
Hayır değil. Pirinç mi dolduruyor? Bulgur pilavı mı dolduruyorduk?
Bu e, kulaktan dolma yaptığımıza göre yakında biz e, işkembeden sallama da yaparız Cenk Bey.
Çok güzeldir işkembeden salla. Bir de e, parça tesirli mantı vardır.
E, zeytinyağlı biber bombası diyorsunuz.
Bunlar evet, bunlar biraz benim yöremden e, yemeklerimiz.
Kim bilir nereden geliyorsunuz stüdyomuza. Peki e, tarifimize geçelim mi biraz?
Geçelim şimdi.
İsterseniz ben ocağı yaktım.
Evet, birazcık şimdi şu közleyelim bu biberlerimizi.
E, yolunu közlüyoruz.
Evet, şunu da güzelce bakın. Evet, tavuğumuzu ocağa koyalım.
Evet, e, bu sevgili hindi dolması oluyor da tavuk dolması neden olmasın? Tavuğumuzun içerisine çeşitli bir e, sevgili sebze ve meyvelerimizi doldurarak dolma yapabiliriz değil mi?
Evet. İçi boş olan herhangi bir şeyle dolma yapılabilir. Bu e, mesela bardak dolması da yapılabilir. Mesela bardak, bardağın suyla dolması.
Şişe dolması. Ben mesela her akşam şişe dolması yapıp dolaba koyarım. Sabah kalkınca buz gibi içerim Cenk Bey.
Evet. Şimdi evet, tavuğumuzu alalım.
Bu hayvan <laughs> yani daha işimiz uzun anlaşılan, biraz uzun süre açız.
Ama önemli olan tazelik diye. Şşş, tamam sakin.
Bu şey mi, organik mi bu?
Organik tamamen.
Bakayım. Peki neresinden keseceğimiz yazıyor mu üzerinde?
E, ben besledim. Civcivken almıştım. E, yok yazmıyor.
Bakayım, buradan kesiniz ibaresine rastlayamadım.
Rastlayamadınız. Evet hemen yanında. Gel bakalım sen de ördeğimiz.
Bu ne? Aa, ördek. <laughs> Bugün uçan her şeyi yiyoruz sanırım çünkü. Gerçi tavuk uçmaz, o ayrı.
Gel Bu da hindi de uçmuyor biliyorsunuz.
Evet yani Allah'tan uçmuyor.
Bunlardan birini seçebiliriz. Yani ördek etiyle de olabilir, hindi etiyle de olabilir, tavuk etiyle de olabilir.
Yine de ben aralarından tavuk rica edeyim Cenk Bey mümkünse.
Tavuk seviyorsunuz.
Evet.
Peki bunları e, ne yapacağız?
Ben tuzluyorum.
<laughs> Tavuğu kesmeden tuzlamayalım yalnız. E,
Yani önce keselim de sonra ne yapacağımıza karar veririz. Ben böyle hazırlıksız.
e, ama ben gerisini hatırlamıyorum. Yani kulaktan dolma bu kadar oluyor. Yani onu o yüzden tarif yazıyorlar.
<laughs> Sanırım işkembeden sallama da bu kadar olacak diye düşünüyorum.
E, o yüzden hiç bulaşmayalım o işe.
Cenk Erdem Power.
Alo. Yani alo demeyeyim de ve alo diyeyim dedim. Hani biraz daha böyle Arapça kökenli.
Ee, ama biraz zaten onun Arapçası aludur.
Normal açalım.
Yani eğer illa Arapça, Arapçasını söylemek istiyorsan.
Alo işte biz ne diyoruz? Ve alo biraz daha Arapça oluyor yani.
Merhabalar sevgili dinleyiciler. Suffocated Press Haber Ajansı'nda yine sizlerle birlikteyiz. Bakalım sevgili Cevval muhabirimiz Cenk dünyanın hangi ucunda bize hangi muhteşem haberle ee, sunum yapacak? Cenk'ciğim merhaba.
Alo.
Yine çok şiddetli olmasa da bir alu ile girdin. Tebrik ediyorum seni.
Ha, bu sefer de dört nokta iki şiddetinde vereyim dedim.
Niye öyle küçülttün şiddeti?
<coughs> Ya biraz fırça kaydılar bana da.
Ne oldu hayrola, kim fırça?
Adam haklı aslında. Ya dedi ki bizim tanıdık var bir tane böyle multimilyarder.
Allah.
Cenk dedi ya dedi benim için müzayede var oraya bir, benim adıma katılsana ya dedi. Aa, sen de pazarlık işleri iyidir dedim, müzayede de pazarlık olmaz ama istiyorsan dedim gideyim.
<laughs> Ya Allah.
Ondan sonra atladım gittim. Ondan sonra şey peşindeydi bu, bir tane eski hanedanlık varmış içinde.
Evet bu
Onlardan kalma böyle eski bir kase, böyle ufacık bir şey.
e, bildiğimiz kase mi bu?
O kadar. Bildiğin kase.
Ne kasesi?
Ondan sonra ha?
Ne kasesi diyorum.
Ne demek ne kasesi?
Yani çorba kasesi mi, kompo, komposto kasesi mi?
Çay may yok, daha küçüğünü düşün.
Ha, ufak kase. Evet.
Daha da küçük. Ondan sonra e işte başladık falan. Ben bir gaza geldim. dokuz buçuk milyon doları bastım çıktım. Bundan da fırça yedik ulan dedi, o kadar para verilir mi? Hani tamam komaz bana da falan diye.
Yani evet, bir kaseye dokuz buçuk milyon dolar. Peki kase o kadar para eder mi Cenk? Ya da o
Yani o kaseyi ben sana söyleyeyim, ben e, ikinci el bit pazarından alırım. Kaç alırım? yirmi liraya alırım ben sana, öyle söyleyeyim yani.
bunun özelliği ama tarihi bir şey yani bin altı yüzlü yıllardan e, kalma bir kase. Bir de Çin İmparatorluğu'nun.
Ya bildiğin çanak çömlek işte ya, bırak ya, ne nam hiç imparatorun dudağı değdi diye mi şey yok?
E peki sağlam getirebildin mi? Bir de kırma dokuz buçuk milyon dolarlık kaseyi.
Ben verdim canım, tamam al dedim, benden çıktı olay.
Ee, <laughs> peki en son kaç paradan yükselttin sen dokuz buçuğa?
Ondan sonra Ya işte öyle bir tip vardı orada gıcık. Öyle karşılıklı başladık.
E, o arttırdı sen arttırdın, anladım ha.
Ondan sonra o, o, o aldırdı, bir an kaldırdım, o aldırdı, ben kaldırdım falan derken. Ben şimdi şeye şüpheleniyorum, bu acaba onun çalışan olmasın orada bilerek arttıran falan. Gider döverim yani.
Olabilir Cenk'ciğim, vallahi her şey olabilir. Peki Cenk, e, bütün bunlar olurken sen sen sevgili e, Rihanna'cığın ne yapıyordu?
Konserdeydi o ya. İyi dedim hani ben de o yüzden gittim.
Evet, gördüm konserde böyle sahneden acayip acayip şeyler, hareketler yapmış, böyle hiç e, ağza alınmayacak hareketler. E, yani daha doğrusu.
Yo ben söyledim o şey gibi değil mi? Ee, hacet getirir gibi olan pozunu demiyor musun?
<laughs> Yani evet de bunu nasıl söyledin onu anlamadım İngilizce'de.
E canım ben normal şey söyledim. Dangılımı şimdi şey diye öyle söylüyorum. Ben dedim onu bak üçünüz böyle hareketin dansçıları da var onun arada bir geliyorlar.
Ha.
Dedim üçünüz bir yapın bakayım böyle dedim. Ondan sonra bir yaptılar dedim güzel kullanın onlar da beğendi.
E peki yani bu e, normal bir hareket mi orada? Bir insan utanır canım sahnede öyle bir hareket yapmaya.
E ama seyirci utansın yani sonuçta seyirciye yapıyorsun yani o seyirciden laf gelmiyorsa e, bize de halt yemek düşer yani.
Anlıyorum. E, <laughs> yani senden çıktı olay. Ben de yani sen duyunca kudurursun falan diye düşünmüştüm.
Yok canım ya ben aslında bir hareket daha önerdim yani hazır bunu yapmışken bunu da yapın diye böyle çömelerek. Ondan sonra e, yok o kadar da olmasın falan dediler. İyi dedim ben hani ne haliniz varsa görün. Ben içeri odama gittim zaten.
Yine, yine ne haliniz varsa görün diye kovalaman çok iyi olmuş Cenk'ciğim onları.
Salonda takılıyorlardı.
Çok teşekkür ediyorum.
Uğraşılmıyor bu kadın kafasıyla canım hiç bırak yani.
Ya öyle tabii canım ya, bırak gönder gitsin gönder. Allah'tan seninki konsere gitti mi bir ay sonra falan geliyor.
Ha. Ha yani diyorum bol bol turne hadi, hadi bol turneler diyorum Allah turneni versin diyorum.
<laughs> Tamam hadi görüşürüz Cenk'ciğim. Çok selam söyle Rihanna.
İyi hadi hadi bakalım.
Hoşça kal.
Cenk Erdem Power.
Konfor déclenche, cheveux en son, tıraş, losyon, bidon double, lay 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 lay.
Lay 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 lay. Aa, lay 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 lay'ın Fransızcası yok mu?
Orası ayrı. Le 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 le.
Leur le leur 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 leur.
Le lökür dediniz.
Evet, merhabalar sevgili dinleyiciler. Yine bir e, sevgi bölümümüzde sizlerle birlikteyiz. Ünlü kreş e, öğretmenimiz, e, kreş müdürü. Müdür müydünüz siz Cenk Bey?
Müdür ve aynı zamanda müzik öğretmeniyim. Ee, orgumla çeşitli e, çocuklara şarkılar öğretiyor.
Sevgileri, evet, çocuklara e, orgunuz ve flütünüzle çeşitli sevgileri öğretiyorsunuz.
Evet.
Her gün başka bir sevgiyi e, besteliyorsunuz sanırım.
Aşılamaya çalışıyoruz. Evet, bugün de sevgi sevgisi e, günü. Dünya sevgi sevgisi günü.
<laughs> Sevgi sevgisi biraz saçma değil mi? Yani çocuklar e, özellikle sıfır altı yaş grubundaki o minik dimalar sevgi sevgisini idrak edebiliyorlar mı?
Ama sevgiyi sevmezsek sevemeyiz değil mi? Etmeleri lazım ki ileride sevebilsinler.
Henüz bilmiyorum diyorsunuz yani. <laughs> Peki nedir sevgi sevgisi ve neden sevgiyi sevmeliyiz?
Evet, hemen e, sevgi sevgisini aşılamak üzere hazırladığım e, şarkımı sizlere sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Söyle bana
Var mı sevgi gibisi? Sevgilerin en güzeli sevgi sevgisi. Söyle bana, var mı sevgi gibisi?
Gerçekten
Sevgilerin en güzeli sevgi sevgisi.
<laughs> tam bir komedi. Ben de bununla ilgili bir <laughs> yani tam bir şaheser.
Ne dediniz pardon? Ha.
Ben de bu konuyla ilgili bir şarkı mırıldandım Cenk Bey, müsaadenizle.
Tabii.
Sevgi var mı sevgisi? Dersi yapılmalı sevgi bilgisi.
Hiçbir şey anlamadım.
Şöyle hemen söyleyeyim.
Sevgi var mı silgisi?
Sevginin var mı silgisi, dersi yapılmalı. Sevgi bilgisi.
Güzel, fena değil ama sevgi bilgisi dersine ancak kızlar girer, onu söyleyeyim.
<laughs> Yani <laughs> fark etmez yani, siz derste ders verirseniz herkes girer.
Yani seçmeli olursa eğer.
Bir de eski şarkılarımdan birini iade etmek istiyorum lütfen bakın.
Olmaz. Ben gelmeden önce hayır ben
Her köşede farklı bir büfe. Seni çok seviyorum künefe. Her köşede farklı bir büfe. Seni çok seviyorum. Ee, Künefe adlı şarkımı çok seviyorum.
bunun e, sevgi sevgisi günüyle pek bir alakası yok ama ben gelmeden önce yapımcınızla konuşmuştum. Herkes birer şarkı e, seslendirecek diye anlaşmıştık biz öyle.
Künefe sevgidir Cenk Bey. Sevgi künefedir.
Bu arada yeni e, biliyorsunuz bazı firmaların e, şehir turları vardır. Bizim de e, yeni şiir turlarımız <laughs> başlıyor.
<laughs> Eyvah.
İsterseniz gelin pazar günleri şiir turumuzda e, güzel şehrimizin farklı yerlerini şiirlerle gezelim.
Şiir illetisi mi yapacaksınız? Ne yapıyoruz? Sokakta, <laughs> sokakta yürüyüp bir yükseltinin başında durup ve şiir mi okuyoruz kalabalığa?
Evet, kim e, şiirini okuyacaksa bir yükselti.
Arkadaşlar şöyle toplanın, şiir okuyacağım.
Evet.
<laughs> Gerçekten çok güzel e, şeyler buluyorsunuz, eventler.
Evet, kendimi sevgiye e, adadım ya da dayadım da diyebiliriz.
<laughs> Çok teşekkür ederim ve başarılarınızın devamını diliyoruz Cenk Bey.
Sağ olun.
Ben de tabii ki şempanzeyi işaretledim Cenk Bey. Dinleyicilerimizin yarısı da benim gibi şempanzeleri işaretlemiş.
Her
Oh oh.
Yani benim gibi şempanzeleri işaretlemiş derken yanlış anlaşılsın istememiştim.
Ama yanlış anladık ve çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim.
Cenk Erdem Power.
Korku Radyo S U.
Osman halen daha meşgul çalan telefonun ucunda bekliyordu. Acaba bu kapatmam gerektiğinin bir alameti mi diye düşünüyordu. Sinyallerin karışmasından dolayı korktu Osman ve kapattı telefonu. Biraz sessizlik, bu ne ya dedi. Ama bir su şıpırtısının geldiğini de fark etmişti. Arkasını döndü, mağaranın çıkışı görünüyordu. Motosikletine bindi. Ee, fakat hemen indi.
<laughs> Elektrikli teste- testeresini aldı ya da motorlu testeresini. Sonra e, o mağarada kurduğu e, şeyci, bijon anahtarcısıyla arabaların bijonlarını söküyordu. Biraz da hava tuttu lastiklere. Hadi gönderdi yalap şap. Aldı elli kağıdı Osman. Ve çok elektronik sesler bunlar. Bunlar fazla teknoloji. Ben ormanımı, ben doğayı, ben çiftliğimi istiyorum dedi. Arılarıyla birlikte mağaradan dışarıya doğru zor çıktı Osman. Mağaradan çıkar çıkmaz başına gelecekleri bilmiyordu. Tam o sırada gökyüzünden üzerine dev bir kara kovan düştü.
Korku radyosu. Ben korkmadım.
Evet, biraz sinirlendiniz.
<laughs> Evet.
E, ama <laughs> korkutmak değil, sinirlendirmekti bugün amacım. Ben de amacıma ulaştığımı düşünüyorum.
O zaman e, sinirlendiren, e, sinirlendirme radyosu ya da ona benzeyen bir şey söylemek lazım.
Evet yani ama işte her gün ne yapacağımız belli olmuyor.
Ama iştesi yok.
Ama işte fakat.
Mazeret herkeste bulunur öyle.
Bugün ne sorduk sevgili dinleyicilerimize?
Bugün bal tutan parmağını e, yalar adlı bir atasözümüz vardır. Bunun bal tutan e, kısmını sorduk.
Bir arkadaşımız şöyle demiş: bal tutan parmak yalanmaz.
Aa, beğenmedin.
Beğenmediniz. Peki şuna ne dersiniz? Bal tutan ne yapmaz?
Ama benim bir tane e, hatta iki tane e, iki kişi arka arkaya aynı şeyi yazmış. Bal tutan kamon.
<laughs> Yok, o çok rezalet çünkü yani burada arka arkaya yazan yirmi kişi falan var Cenk Bey. Ee, bir arkadaşım...
Hmm, o zaman her birine birer küçük hiç gönderelim.
Yok yok hayır, hiç zırnık koklatmayalım onları içlerimizden. Bir arkadaşımız şöyle demiş: bal tutan baldan dıbıktır.
Hmm.
Ne demek istediği anlaşılmamasına rağmen ben bir miktar hiç gönderiyorum ee, sevgili Benay Hanım'a.
Gönderin.
Benay Bey de olabilir, bilmiyorum.
Bal tutanı gemi tutmaz e, demiş bir arkadaşınız. Ona birazcık bir şey ne dersiniz?
Ya ufak üç beş bir şeyler, üç beş bir hiç gönderelim kendisine.
Biraz suratına bal sürelim isterseniz.
Evet, başka var mı Cenk Bey işe yarar bir şey?
Başka aşağı doğru fış fışlıyorum ama e, <clears throat> bugün gözlerimi biraz dinlendirmek istediğim için e, pek okumuyorum açıkçası.
Ee, niye yorulmadı ki gözleriniz zaten? Ne yaptınız ki yorulsun?
İşte yani ben göz diyeti yapıyorum, okuma diyeti. E, azar azar ama sık sık okuyorum.
<laughs> Bir arkadaşımız da şöyle demiş, onu da okuyayım son olarak bitirelim o zaman. Bal tutan sıfır, bal atan bir.
Hayır, o da olmamış.
Olma, olabilir aslında.
Koca hiç yarına devretti.
Ee,